Evet arkadaşlar, ben bu arada dedemin evini göstermek istiyorum size. Evet, bütün akrabalar tabii eğer bir gün bu videoları izlerse görürler. Ne güzel, değil mi? Bak 40 yıldan beri bu taş evi halen. Diğerleri gördüğünüz gibi hep çökmüş. Şuradakiler, şu arkadakiler, şurada. Ama buradaki dedemizin evi. Şöyle bir de etrafına bir dolaşayım, size göstereyim. Evet. Çocuklarıma da dedim ben de küçüklüğümden beri hep diyorum burası benim dedemin eviydi. Rahmetli. Nur içinde yatsın. Evet. Gördüğünüz gibi. Dedim bir gün dedim, eskiden dedim ben hep diyordum. Ha geliyorum. Beni kahvaltıya çağırıyorlar. Geliyorum. Siz gidin. Geliyorum.